Oo, hardcore yaptı.
Anana çat çat
Ne oldu mal?
Sus Ulaş, konuşma, videodayız.
Ulan çat çat diye sikeceğin öldü.
Küfürleri dinletiyoruz.
Bana niye söylemiyorsun?
Küfürleri dinletiyoruz, dur.
Yok sana küfür yarak veririm oğlum. Yaş sınırlamasını görmedin mi sen bu
Ulan başkalardan bulduğun yarrağı bize niye satıyorsun orospu çocuğu?
Oğlum
Oğlum annen gibi gülüyorsun hala. Hala annen gibi gülüyorsun orospu çocuğu.
Oğlum sen de annen gibi bağırıyorsun. Biraz da memelerime benzeyen memelerime biraz daha.
Al işte al, öyle bir internete sahipsin ki amına koyayım hiçbir dediğin anlaşılmıyor.
Abi o interneti de siktik ya, hatırlamıyor musun?
En son internet kablosu koptu. Sus sus siktir git sen internetin yerine de gel amına kodumun fakiri. Sen git anneni satmaya devam et.
Abi bir şey
Bir dakika bir dakika sen git anneni satmaya devam et. Annenden kazandığın paralarla yeni bir internet Senin ben gelmişim.
Zengin tamam mı?
Berk ne oluyor lan?
Kanka dur, süper kavga var.
Ha?
Süper kavga var, dur.
Çerkezköy'de fabrikası var salak, senden zengin.
Yalına kimdi?
Dur.
Çerkezköy'de fabrikası var.
Ne?
Zengin adam. Benim babamın da Kasımpaşa'da
Ben?
Dur.
arsası var, tamam mı? Otel yapacağız.
Bir şey konuşma oğlum ya, kayıttayız. Küfürleri dinletiyoruz.
Cemilaş diye.
Senin anneni var ya bütün koçlar.
Ne yapıyorsun?
Sen önce internetini değiştir. İnternetini değiştir. Doğru düzgün konuşma fırsatı yakala.
Ara.
Senin baban zengin olmuş.
Ooo, hardcore giriyor.
Kim lan?
Hardcore.
Kim kim?
Akşama gene anneni
Dragon'un babası yani D L N var ya, nasıl giriyor Dragon porna?
Gelen mi?
Yaklaşık otuz beş dakika oldu, hala susmadı, hiç durmuyor.
Bir internet arasın orospu çocuğu.
Dragon ne yapıyor?
Kulaklık seti alırsın.
O da devam ettiriyor. Adam hala direniyor, helal olsun Dragon porno'da.
Ben gelmiş geçmişini sikeyim.
Gittim Media Market'e bak.
Dur ben de gelem.
Kullandım. Ders kitaplarımı sikeyim. O beşlikini verdiysen o
Ben ders kitabını en son beş yıl önce kullanıyordum. O da annenin sürekli yöntemini öğrenmek için.
Drop out lan. O drop out'sın sen, drop out.
Al işte al mikrofona bak.
Neyse ben de gelem.
Dragon
Amına kodumun berberinde çalışıyorsunuz.
Senin baban olarak sana bak emrediyorum. Bu bilgisayarı kapatıyorsun ve yatağa uyumaya gidiyorsun, tamam mı orospu çocuğu? Yoksa senin anneni geldi sikeceğim.
Oy.
O anneni sike sike sike.
Konuş. Bazen böyle overlord'la konuş.
Bir dakika bir dakika bir dakika server'a sormak istiyorum bir dakika. Bir dakika server'a sormak istiyorum. Bu Dragon'un dediklerinden anlayan, anlamayan bir tek ben mi varım? Yani
Çünkü sen Down sendromu oldun. Ben şey yapamam.
Ananı sus.
Ebene veririm, ebenin veririm, ebenin daşaklarını.
Bak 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 dinle beni dinle beni.
Hay bırak senin. Anan da anasını da hay bırakmam. Dinle beni verim.
Berk.
Senin
Ananı orospu çocuğu.
Bak senin dilini dışarıda yaşar.
Sus, geliyorum.
Senin diline kurban olayım piç.
Sen bayağı ucuza yaşıyormuş o zaman orospu çocuğu.
<laughs> Hardcore girdi.
Ucunu görürsün salak.
Salak mı oğlum, salak ne demek lan? Üçüncü sınıf çocuğu musun orospu çocuğu?
El aleme gaz verme lan. Şerefsiz.
<laughs> Gaz veriyor millete.
Benim şey de beş saat.
Ya sus salak salak. Sen salaksın tamam mı? Geri zekalı aptal.
Sen sen
sen salaksın.
Berk
Holy fucking shit. Oh shit man.
Senin. Sus amına koy koy koy.
Senin anneni kemer bağlayıp sikim orospu çocuğu.
Oğlum o bağladığın kemer var ya, seni her kemerinle sikerim piç.
Berk konuşuyorsa mutele onları.
Oo. Dur.
Dediğin kelimelere bak amına koyayım yani ne bu ya, mantıksız kelimeler kuruyorsun.
Hayatında her kemer mi gördün geri zekalı? Evinden pahalı.
Annemi gördüm yeter.
Oğlum bunun annesi de zaten kaybolmuş.
Gerçi, gerçi bir dakika, anneni de ben ne biçim kağıdıyla sikiyordum yani, hiç güzel bir tarafı yok.
Oo.
Buradaki karakterlerden başka bir tek senin anan var.
Burada bütün insanlar içinde bir orospu çocuğu sen varsın.
Dur geldim, ağzına sıçacağım.
Abi siz sakın hiçbir şeye dokunma.
Dur gelen de dokunam.
Admin ortalığı karıştırma diyor. Overlord'la nasıl dinleriz var ya.
Aslında her o mikrofonu ağzına yaklaştırdığında ben senin anneni sikiyordum işte.
Al işte al, iyice sıçtı. İyice sıçtı, iyice sıçtı orospu çocuğu, iyice sıçtı. Bir dakika, e, Dragon zevki geliyor beyler, mikrofonunu götüne soktu şu an.
Dragon Porn direniyor.
Götüne mikrofonunu sokan çocuk ölü bulundu.
Sen ne, neden kazanıyordun biliyor musun yarışmaları? Orospu çocuğu olduğun için kazanıyordun. Herkese annen veriyordun bütün yarışmalara. Onun için birinci oluyordun. Sen de seviniyordun orospu çocuğu.
Ben bilirim. Kafirlerin dinine direnmek varsa dirensinler.
Evet çok güzel mikrofonun.
Ya senin anneni var ya bütün tavşan tavşan orospu çocuğu.
Siktir.
Tavşanları ananı atacağım, atacağım ben senin, sen bekle. O konsol bozulduğunda ananın amına sokacağım o konsolu.
Oğlum fenomen olmuş.
Ananı sikeyim.
Bir saattir anıza bacınıza söylüyorum.
Lan orospu bir de diyorsun on iki gigabayt RAM de sesi nasıl kaydetmiyor?
Dur oğlum.
Mal kayda alınan tek birkaç kişi var, o da sizin sülaleniz. Ama sikilmekten o kadar çocuk yapmışlar.
Oo Dragon Porn.
Sikerim senin bak. O kadar sinirliyim ki anneni sikerim bir daha.
Oğlum ikinize birden bir yetiştirmekten bakın artık.
Ya senin annene söyledim ben orospu çocuğu yetiştirme diye, inat etti yetiştirdi, ona ben bir şey yapamam. Sen var ya babadan oğula nesilsin orospu çocuğusun sen.
Oğlum vites kolu senin bacına vursun lan.
Senin baban da orospu çocuğuydu. Zaten binlerce orospu çocuğu var.
Kime bu çocuğu diyorsun lan sen pi...
Senin gibi orospu.
Evlatsız.
Kaç tane babam var bilmiyorum da yani bayağı sikmişler senin annen, onu biliyorum.
Hayatında soy mu gördün lan? Bir kere oraya gelen. Aptal. O binlerce danızdan biri de anası.
Senin annenin fabrikada sikeyim maskeli şekildeyken orospu.
Oğlum senin anan eğitim bandında mı sıkıntı yaşadı? Anlamadım.
Senin anneni bir veririm şeylere, meyvelere. Annen ayıklarken sikerim orospu çocuğu.
Aa kekelle.
Ağzına acı biber sürerim, o acı biberin üstüne çıkartır onu ananı yıkar, sonra özel hapse çektirir.
Senin ağzına, senin ağzına bir sıçarım. Ya senin ağzına bir sıçarım, bir daha tat alamazsın orospu çocuğu.
Ananın amına çizene kadar seni sikeyim.
Senin şerefini sikeyim.
Ya laf bulamıyorlar ya, laf bulamıyorlar.
Ulan orospu çocuğu! Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Annesini siktiğimi. Senin anneni Metin ikide çar açıp sikerim orospu.
<laughs>
Annesini tek atarım dakika başı. Dakika başı.
Git ama git ama koyma geçsin iki oyna sen.
Berk adamı klanı almalıyız.
Bunlar babadan oğul nesil galiba.
Oyna.
Amına amına
Anasını siktim orospu çocukları.
Oh karının amına
Babadan oğul nesil herhalde bunlar. Yani çok özür dilerim, anasını siktim orospu çocukları yani. Bunlar babadan oğula nesil galiba. Bunlar hala değişmemiş. Benim zamanımda da böyleydi.
Senden bahsediyor.
Halen böyle.
Senden, senden.
Hani kendini sevdirmeye çalışıyor ki amına amına kendini sevdirmeye çalışıyor ki amına amına
Amına koyayım senin ya, senin ya.
Öyle olay olmaz.
kodum kaşarları. Ananızı sikeceğim.
Oğlum senin karındaki karındaki sikeyim lan amına
Mikrofonlar karıştı.
Süper girer birbirlerine.
Gözüme gözükmesinler ya. Ya ben gideceğim ama yanlış örnek olurum diye gidemiyorum. Gideceğim oraya camı, çerçeveyi, ana, avrat hepsini anasını bacısını vuracağım.
Oğlum senin oğlum senin
Sus dinle, sus dinle, sus dinle, ananı sus dinle, ananı sikmeyeyim.
Oğlum oğlum bunu T M verir mi? Verir mi? Ne kadar ne kadar sikerim seni.
Duyarlıyım işte, tamam mı? Bu, bu tarzda
Dragon asıl babası üçüncü olmuş.
Senden oğlan olsan ananı sikmem lan.
Ne?
Dragon üçüncü baba şey ne üçüncü babası lan?
Sen pifinler.
Dragon'un öteki asıl babası üçüncü olmuş.
Desene bir.
Yaptılar son sonuna açı yapar, çapraz bağın içine verir.
Ha ha ananı sikeyim.
Oho, Dragonborn ha hardcore yaptı.
Sikeyim orospu çocuğu.
Satmıyorum lan.
Ben elli sekiz saniye sonra map bitiyor. Buraya çak bir daha.
Nasıl nefes aldırtmıyor abi ya annesi.
Oğlum ananın amına tava sok orada yarrağını kırarım senin.
Senin annenin amına Tefal'in bütün o firmasını kurarım. Üzerine yaparım bir de sikerim orospu.
Oho.
Silver. <laughs>
Oğlum senin evin her yeri olur yapışmaz tavalar bilgisi.
Senin o Facebook'taki statünü senin ananın amına sokarım orospu çocuğu.
Senin ananın setindeki propları kuran piçleri sikeyim.
Sus. Sus. Ananın amını sikerim senin.
Sen garajını bilmiyor musun? Ha ne vardı, kiler vardı.
Sen Almanca öğrenirken senin o dilini sikerim ben orospu çocuğu.
Şöyle kondom bulacağım biliyorum.
Sen o şarkıları dinlerken senin kulağına sokarım ben orospu çocuğu.
Ama kondomlarla ilgili bir sıkıntı yok. Ya ananın attırılmış dölü ya skort yaptığı döller ya da bilmediğimiz babanın dölleri var.
Ya.
Oğlum, senden yaşlı dölüm var lan lan bile.
Dur sperm yazam.
Bak, bak anneni bak anneni sikerim.
Aha porno açtı.
Allah'ım ya. Oğlum senin senin ağzını sikeyim.
Görüyor musun lan anneni nasıl sikiyoruz? Sikiyoruz.
Gel bir sikmeyi de sikmeyi de çocuğu lan çocuğu lan sen de hayatını.
Panzer, Panzer bir şey diyeceğim.
Oğlum senin alana sokayım lan.
Orada mısın?
<laughs>
Panzer bir şey diyeceğim, orada mısın?
Evet.
Abi şimdi biz bunu göt ettik. Bu orospu çocuğu göt oldu, hala konuşuyor. Ne yapacağız şimdi?
Ya ya gel.
Direnmeye devam oğlum. Susana kadar devam. Susana kadar. Durmak yok.
Bu adamın dediği şeyi sana söyleyeyim. Bütün şey bu. Ha ha tabi salak. Ha aptal. Götünü sikeyim senin aptal. Götünü sikeyim. Bu yani. Annesini sikiyorum, adam hala götümü sikme çabasında.
Çocuğu, orospu çocuğu, sen orospu çocuğu tamam mı bu kadar.
Mikrofona bak ya. <laughs> Oğlum senin mikrofonundaki jakı sokup jakı sokup sokarım sokarım orospu çocuğu.
Oğlum o
Devam devam. Server yüklenirken de devam.
<laughs> Şimdi dur, bu ara sahnede şimdi bunlar küfürlerini hazırlar. Şimdi bak.
Arkadan anneleri gelip destek veriyormuş. Omzuna falan masaj yapıyor. Hadi oğlum.
Şimdi dur, bu round bitti. Bu kaçın dördüncü round oluyor bu, aynen. Dört maptır kapışıyor adamlar.
Bokunu çıkarmışsın bu.
Sen ne diyorsun? Yine Dragon Porn iyi dayanıyor lan. İkili komboya geldi. Tamam.
Belki bir öyle deseydi sen ne yapardın?
Kanka ben atlardım o zaman.
Değil mi kanka? Ben de atlardım.
Kimin pes ettiğini anladık arkadaşlar.
senin zaten bir yapabilir misin böyle?
Sus yoksa senin babaannenin kıllı amını sikerim orospu çocuğu.
Yıllar öncesinin marketine gir bak güvenmeyeceksin ben.
O yamuşmuş amını sikerim.
Girdim Ulaş.
Ya yamuşmuş amını siktirtme bak annenin, tamam mı orospu çocuğu?
Dur yok. Oğlum bug'lı ya, onun için açılmıyor. Bekle geliyorum.
O sarkmış anneannenin memelerini sikerim
Değiştirme.
Oğlum senin
Yoksa kasıyor.
seni.
sabah onu ananı çıplak gördü hadiseyi
Abi bacağım çok pis kokuyor ya.
Al işte hadise ne alaka orospu çocuğu?
senin güncellemenin durumuna sokayım.
Bunlar nasıl sikilmiş Emre?
Sen önce eline hadise yaz,
Orospu çocuğu ya.
Bir hadise
anca onu sikersin orospu çocuğu, tamam mı? Sen anca eline hadise yazıp onu sikmeyebilirsin orospu çocuğu.
Ananın amına dokuz katlı apartman biter yukarısında bacısını s**.
Seninki dayanamıyor orospu çocuğu.
Haha beni bir de ya. Oğlum şu adam bıkmadın mı?
Senin annenin amını bir sikerim var ya.
Şimdi gece kimlik numaranın kaç söylüyorum.
Ulan orospu çocuğu çık da şu modemine restart bari ya. Amına kodumun fakiri, en boktan interneti kullanıyorsun.
Evet. Güzel.
Benim
Bir dakika sus, bir dakika sus, bir dakika annesini siktim.
Ulan senin anneni sikerim, tamam mı? Otobüsü sikerim.
içine
Sus lan orospu çocuğu sus.
yalnızdan da
Hala aynı şeyleri söylüyor. Şimdi sen karar ver kim yendi. Bu adam çünkü pes etmiyor annesi.
Beyler şimdi şimdi bir susun bakayım.
olsan çarşamba başlatmaz.
Bir sus, az sus, az sus. Büyük kapışmamızın bugünkü roundunu kararlaştırmamız için iki dakika yöneticiler ve moderatörler arasında puan toplantısı yapmamız lazım. O yüzden ara verin.
Abicim ben zaten adamın anasını siktim, adam otomatik diskalifiye olması lazım.
Tamam.
Mal ama silen sensin. Ananı sikeyim.
Tamam şimdi bekleyin, az susun be.
Bekleyin, az susun be.
Az sus be.
Savaşı
Az sus be.
Az sus be, tamam az sus.
Az sus.
Şimdi beyler, beyler bakın az susun be. Den sen sus.
A K K K K K K K A.
Puan.
Siker.
Sus be şimdi muteyeceğim bak ha.
Beyler şimdi bunu bunu ben değil as amına koydum çocuğa sus. Şimdi bir vote yapacağım ve sonucu belli olacak. Votenin sonucu her neyse o kazanıyor. Hadi bakalım.
Yani bizden
Yapıyorum. Ne?
Senin var ya, senin doğuran anneyi keşke ebeveynliği
Kimsin?
halen devam ediyorlar.
ebeveynliği sikseydim orospu çocuğu ya. Bir daha sikseydim senin anneni orospu çocuğu. Senin var ya. Dinle. Dinle, dinle beni.
Evet şimdi herkes herkes oyunu bıraksın. Herkes oyunu bıraksın ve şu lanet olası tuşlara oy verin. Hadi bakalım kim kazandı?
Aynen oy veren bakalım.
Al işte bak adam dakika böyle dakika bir gol bir iki diyor.
Ben Dylan'a verdim.
Adamın anasını sikmişim, adam hala iki diyor orada.
Ben D L N'ye verdim oyu şimdi. D L N burada doğruya doğru parçaladı.
Vallahi ben açık konuşacağım. Ben Dylan'a verdim.
Acı ben de doğrusu D L N'ye verdim. Adam bitirdi işi.
Ananı amını sikmeye geldik orospu çocuğu.
Ee, evet bir dakika.
Oynamadı ananı siktik annesini orospu
<laughs>
<laughs>
çocuğu. Orospu çocuğu.
Neyse artık server'dan siktirip git.
Annenin amında, karlı kışlı zamanda, her türlü yerde anneni siktim.
Parlak.
Kapiyeni sikeyim, hayriyetini sikeyim orospu çocuğu.
Evet, hardcore sikişimizde D L N kazandı.
Evet artık bu server'dan siktirip gidersin Dragon, tamam mı?
Kazanmadı ya. Hiç adil zaten.
Hiç git annenin amına bir bak, tamam mı?
Ne kadar deliyor ya,
<laughs> Muhammed'lere bak ya.
Diye imza attım orospu çocuğu, tamam mı? Git ve annenin amına bir bak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi bir dakika ben şey... Ya bu gözyaşlarına.
Attı bile. <laughs> Overlord attı.
Ee, rahatladım ya vallahi, içim rahatladı.
Tamam.
Ya yaklaşık şu iki